Merhaba arkadaşlar. <clears throat> A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda Adobe Illustrator dersleriyle devam ediyoruz. Ee, bu videomuzda ise yola yazma aracından bahsedeceğiz. Şöyle yola yazma aracına tıklayalım. Bir elips yapalım. Bu şekilde. Ve e, yola yazma aracımıza tıklayıp şöyle bir yere koyalım ve mesela kanalımızın ismini yazalım. Ardından pardon, şöyle sağ tıklayıp boyutunu en yükseğe getirelim ve bu şekilde seçip mesela fontunu değiştirelim. Mesela Elephant yapalım. Evet. Bu şekilde. Bu şekilde elipsini oynayarak e, istediğimiz şekilde yapabiliriz. Evet. Evet, e, bu videomuzda bu kadar da bu videomuzda yola yazma aracından bahsettik. E, A S Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.